Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, şimdi bir konuya değinmek istedik. Ee, bir tespitimiz oldu. Haftalık yirmi otuz tane kasa açan, kumbara açan YouTuber arkadaşlar var. Gerçek kasa nasıl olur size onu göstereceğiz. Yani gözüne görülüyor mu, görülmüyor mu? Şimdi size onu göstereceğiz. Ee, cihazımız Goldtime M D bir V L F cihazımız. Cihazımız açık durumda.
Gez abi, arazide gez. Arazide ne kadar stabil bir cihaz olduğunu görsün herkes.
Gel şu an kaya ötmüyor cihazımızı görüyorsunuz.
Hatta toprakta gez, göster abim. Arkadaşlarımız, kullanıcı arkadaşlar.
Tespit ettiğimiz yere gitmek de oradan yakalar şeyi.
Ha.
Yanlış anlamasın. Buyur gel abi. Bakın arkadaşlar. Önce bir kaya çekebilir misin abicim?
Tabii.
Gel buradan çek. Tam
Şu anda bu.
kasamız burada.
Aynen. Biz abi biz yalnız açmayacağız. Burayı da ondan sonra yetkililere bildireceğiz. Kendileri açacak bizzat.
Günlük on tane yirmi tane kasa açan arkadaşlar e, onlara çok itibar etmeyin.
Aynen.
Bakın. Kayamız, cihazımız, cihazımızda tepki yok.
Öyle beş dakikada da açılacak yer değil.
Kesinlikle metal.
yüzde yüz metal. Cihazımız da demire kapalı şu anda.
E, paslı demire kapalı. altı buçuk yedi civarında şu an şeyimiz.
Evet.
Kap.
Diğer yerimizi göster abi.
Şu çeliği alır mısın abi, kazmayı? Aynı şekilde bu kayada da bir kasa var.
Aynen.
Ama gözle bakıldığı zaman doğal bir yapı.
Aynen kumbara. Kayanın öbür, kayanın öbür taraflarına tut.
Yani
Kayı ötmediğini de göster.
şimdi e, yani bir demir demir de olsa burada tek taraflı vurması lazım. Bakın. Artı yaptığımız zaman bize burada değerli metal olduğunu kanıtlıyor cihazımız.
Ha.
E,
Şeyde
biz bunları açmayacağız.
yetkililere bildireceğiz. Bundan da
Gerekli yerlere bilgisini vereceğiz.
hatta şu şeyi de yap abim. Arazide şöyle bir gez. Cihazın mesela e, insanlar merak ediyor.
Şu an
Cihazın çalışır vaziyette toprakta.
evet, cihazımız çalışır durumda. Şu an cihazımız çalışır.
Tamam. Yani arazide çok stabil bir cihaz.
Evet. Dıt dediği yerde kesinlikle bir metal çıkar.
Hatta